İki tane, biri e, Düzce'de, diğeri yine aynı yerde, e, birisi İstanbul'da. Tekrar söylüyorum. Yasmin'le alakam olmaz, olamaz. Gönül Hanım, siz daha çok hastalanacaksınız. Daha çok. Öyle kalkıp da beni dava açan dört senedir, beş senedir kendi orada sürünüp beni burada süründüren kişini, kişiyi arayıp da para gönderdiğin beni tehditle, bak dilekçe yazıldı burada. Bu bir. Bu iki. Bu üç, bu dört. Tamam mı Gönül? Gönül orospusu. Bilir kişi midir? Nedir o amına kodumunun topu? Verdirtir ulan bana gene. Aylık susturmayı. Hadi lan. Verdir. Verdir. Tamam. Yasmin'in de bokunu ye. Şükran'ın da bokunu ye. Benim de bokumu ye. Tamam mı? Ancak sen Zümrüt'e gider yalakalık yaparsın. Birkaç kuruş gelsin diye. Yavşaklar. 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 Ne haber ulan yavşaklar? Ha? Bir de beni arıyor, bana demez mi? Tehdit ediyor beni. Zümrüt'ü şikayet etme. He. Gönül hakkında gönüllü ad, ad, adını alma. Niye? Gönülden fitik geliyor sana değil mi? He? Bilir kişi. <laughs> Aa, e Feride'den de bana geliyor. E Şengül'den de bana geliyor. Nasıl olacak bu? Ha? Dümbülü beşikler. Alayınızı ne yaparım biliyor musunuz? Alayınızı, alayınızı. on iki sene bir fil cezaevinde yatmışım oğlum ben.
Niller hakkında konuş. Bana bak. Verilen bir ceza varsa Niller Albayrak tarafından bana, adalet tarafından Niller Albayrak aracılığı ile eğer itiraz hakkım varsa tabii ki ederim. Sen kimsin? Araya giriyorsun. Beni arıyorsun. Aa, bence itiraz etme. Git Elmadağ kadın açık cezaevine yat. Kimsin lan sen? Kimsiniz? O Yeliz'in senin evinde ne işi var ya? Beni ilgilendirmez. Şükran geldi, memnuniyetle ayrılmadı. Bu da insanları bağlıyorsun. Misafirperverim. Ne oldu? Sude de. Sude'yi de engelledim ama Şükran duruyor. Bak Şükran her türlü senin ağzına sıçıyor. Şükran dobra kadın. Dobra. Ya. Dangalaklar. Utanmıyorlar efendim. Gerçekten. Utanma değil. Ha böyle. Niller Albayrak adına sen konuşamazsın. Zaten Niller beni aradı konuştu. Gereken neyse ben yaparım. Sonuçta Niller Hanım bana cezayı aldattırmış. Teşekkür ediyorum. Ee, sana ne oluyor? Dümbük. Dört senedir benimle uğraşıyorsun. Ee, benimle uğraşacağın varsa bak kaç tane dava açtın bana. E ben de Cimer'den yazdım. Ne yaptılar seni? Ha? Devamı geliyor. Tamam. Dangalaklar. Lar, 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 lar. Lar, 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 lar.
O gönülmüş. E gönül önceden bana para gönderiyordu. Şimdi sana mı döndü? Sana gönderiyor. O yüzden beni arıyorsun tehditlerle. E seni de yazdım gene. Yasmin'e demiyorum. E seni de yazdım. Ekledim bak. Ekledim buraya. Gönderin ulan Yasmin'e, Şengül'e. Hatta T L de istemiyorlar. Euro. Euro gönderin, dolar gönderin. Bugün ekmek olmuş altı milyon. Gönderin ulan. Ha bu, bu iblislere de göndermeyin. Hadi bakalım. Aa, bir de bana beni arıyor. Gönül hakkında asla. Gönülün adı geçmeyecek. Ha, emrinde miyim ben senin? Sen kimsin ki beni yönlendireceksin? He? Açtığım tazminatlar sana geri dönecek. Dönüyor da. Hazal Sönmez'in çıkarttığı gibi. Orhan Gencebay'ın şarkısını okuduğu gibi. Dünya dönüyor diyecek. Ya. Hepsi hazır. Hepsi, hepsi. Hepsi. Uyumam dediğim zaman uyumam. Tamam. Sabah zaten giderim, ondan sonra işlerimi hallederim. İlgili birimlere veririm. Ondan sonra gelir yatarım. Veya gelir içerim. Veya gelir pirzola yerim. Tamam. Bir daha da beni arama. Her aradığında kaydalıyorum. Her aradığında kaydalıyorum. Yeter ulan. Ne zannediyorsun kendini? Zayıflamakla. Tamam zayıfladın. Ama kan kusuyorsun. E çünkü bana çok çektirdin. Kus. E niye Yeliz kusmuyor?
O da aynı e, mide ameliyatı oldu. Yeliz Hanım niye kusmuyor? E, sizin yanınızdayken e, o kadın da kusar. Merak etmeyin. Şimdi iyi. Kadın artık e, çehresi düştü. Ben Yeliz'in yerine olsam yemin ederim sizleri tanımam. Kimsiniz lan?